Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival serisine başlayacağız. Arkadaşlar başlamadan önce size küçük bir duyuru yapacağım. Biliyorsunuz ki okullar açıldı. Ve okullar açıldığı için videolar daha geç yüklenecek YouTube'a. Yani okullar açıldığı için biz daha az video yükleyebileceğiz. Çünkü bizim de okulumuz var. Bu yüzden videolar daha geç yüklenecek. Söylemek istediğim bu. O zaman hadi videoya geçelim.
Ben de bir şey anlatacağım. Arkadaşlar ben Dino'nun yanındayım. Eğer bir şey olursa müdahale etmek için buradayım. Hadi bakalım, inşallah sağlıklı geçer, o zaman başlayalım.
Evet arkadaşlar, şu an dünyamız yükleniyor. Yüklenmesini bekliyoruz. Çok iyi ya. <laughs> Bekle, çok yapmayayım. Hadi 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 hadi.
Arkadaşlar ne yapalım? Bizimki de böyle işte.
Hadi be dünya, hadi be dünya.
Arkadaşlar Dino az önce mikrofona elini koydu. Dedim ki koyma diye ses çıkarttı.
Evet, %100 dünyamız açıldı.
Evet. %100 dünyamız açıldı bu sefer. %100 açıldı.
Heh. Oyuna dön diyorum.
Bu arada video çekerken biraz kas.
<laughs>
Güzel.
Bu arada bu kadar iğrenç bir yerde doğmamızın ihtimali %0.
Müthiş.
Arkadaşlar bir de biz end'e kadar gideceğiz. Ben direkt game mode alıyorum. Hemen end'e gidiyorum. Tamam, başlayalım. Nereye gideceğiz? Etrafımızda ada da yok. Hiçbir şey yok ya. Tamam, sudan güzelim. Arkadaşlar kasıyor olabilir, o bilgisayarın sorunu.
Hayır. Ona da kasmıyor. Bizi kastırıyor.
Ha, kameranın sorunu.
Çünkü program yüksek.
Kameranın sorunu diyorsun.
Evet.
Hiç adam ya valla. Bu Minecraft.
Yüzsene. İn yüz. İn suya.
Aynen.
CTRL değil. Shift.
Shift mi? Ben CTR ya. Ne gelmiş bana uyduruyor.
Uydurmuyorum.
Bak.
Evet işte shift.
Hı. Suyun içine girmek istemiyorum.
Tamam o zaman niye CTRL'ye bastın?
Hızlanmak için.
Hayır diyorum ki suyun içinden
İşte suyun içinden yürüyorum. Hop tamam.
buraya çıktı.
En azından bir adaya vardık. Ama bu adada işimize yarar. O ne lan? O ne?
O ne lan?
Hayır hayır. Üzgünüm.
Oraya kesinlikle ne yapayım eklerim ben bu arada.
Aha. Aha. Büyük bir ses patlaması oldu. Ağaçlar. Şu anda benim oraya gitmem gerek. Oraya ev kuracağım. Bir de end'e kadar gideceğiz. Ha. Bu seride kesinlikle öleceğim. Onu söyleyeyim. Ha, bu seriye neden Mimi ile birlikte oynamıyorum dersiniz. Şu an yani Mimi'nin bilgisayarı bozuk. Daha doğrusu benim bilgisayarım bozuk. O yüzden Mimi'nin bilgisayarında oynuyorum.
Oysa ki normalde Roblox beraber çekebilirdik yani.
Ama işte şimdi yangın mı var?
Yangın başlamış.
Ya arkadaşlar dünyadaki şansım bu. Nasıl yangın çıkabiliyor ama Herobrine var. Şaka. Ama nasıl yangın çıkabiliyordur?
Sen aç gör bence, hayır.
Bekle, böyle lav varmış.
Senin çarklarına göre oyun işliyor. Sen çarklarını açtığın zaman oyun o taraflarda işlemeye başladığı için bu çok normal bir şey. Sen buradaki senin çarkın çok uzak olmadığı için burayı göstermiyor.
Tamam, şunları bir çevirelim.
Ve göstermediği için de burası işlemiyor.
Ne güzel arı skini.
Öncelikle
Arı skini. <laughs>
tek tek aldığın için,
Ya ben bilmiyorum oyunu. Oyunun kolay yollarını bilmiyorum.
ikincisi kısa yol kullanmadığın için, üçüncüsü sadece bu kısa yolu bildiğin için. Yok bir dakika, bu öyle değildi.
Aynen. <laughs> Çok garip, çok garip.
Ben herhalde tüm video ne yapayım olacak.
Hah. Ay, odun gitti sanırım. Aynen.
Çünkü her tarafta ne yapayım denilecek bir yer var. Mesela buraya da ne yapayım koyabilirdim. Hani sen dedin ya, aha bir tane daha anahtar bulduk. Dedin, oraya ne yapayım eklenebilir.
Aa, oluyormuş.
Evet, çünkü renk değişimi geldi oraya.
Oyunda renk değişimi diye bir şey yok.
Ve hayır işte renkleri ayrı olsa da tahtaların işlemi aynı.
Biliyorsun değil mi? Yani. O zaman.
O zaman ne? Zıcık.
Sansürlü. Sansürlü ama. Orada Z ve J var.
Ama yine de. Aa bekle bak, şuradaki taşı kırarsam.
Z. No.
İşte bu bebeğim.
Obsidian.
Ya.
Obsidian.
Taş olmasını bekliyordum. Ah!
Evet arkadaşlar şu anda kulağınız patlamışsa bizden değil. Ama çok futuristik bir yer.
Futuristik ne ya?
Taşla çimen birleştiği zaman hani güzel olur ya. O.
Oh. Oh.
Futuristik.
Heh. Eh. Allahu Ekber.
Bunu inşallah
Aa. Aa. Aa, daha büyük bir adam. Aa.
ilk bölümden ölmeyiz.
O ihtimal %50.
<laughs> %90 veya. Çünkü Dino az kalsın lava düşecekti. Bu arada arkadaşlar siz yokken ben videoyu editlerken kamera arkasında çok eğleniyorum. Videoyu editlerken çok eğleniyorum ve çok komik oluyor. Haha. Şu an iki kez video çekeceğiz. Çünkü videoyu editlediğimiz zaman videoyu YouTube'a gönderemediğimiz için ve bu çok saçma bir şey olduğu için yani ben videoyu editleyip YouTube'a gönderecek meyesem bu benim neyime yarar. Ben de şöyle bir taktik buldum.
Ölüyorum.
Taktiği uygulayacağım inşallah.
Ah!
Yaklaşık iki kez video çektim.
Sesi duydun mu?
Aa, Jurassic World'u bulduk.
Ne?
Jurassic World adasına çok benzemiyor.
Evet. Az önceki sesi duydun mu?
Ne? Duydum da senin açlığın var sanki.
Evet arkadaşlar, Survival serimiz bitti. Bay bay.
Adam daha taş eşya bile yapmadı ve 8 dakika oldu. Adam hiçbir şey bilmiyormuş oyunda. Bunu fark ettik arkadaşlar.
Ya ama iğrenç bir yerde doğan benim. Sen değilsin.
Ama
Hayattaki şansım.
iğrenç bir
<laughs> Komik, komik. Buraları hızlandıralım.
Yok öyle bir şey.
Lütfen.
Yapmayacağım vallahi, çok zor. En son bir tık yavaşlatmayı 1,5 saatte başarabildim.
Yeminle.
Nasıl ya?
Gerçekten bir tık ya 1,5 saatte şey yaptım.
Şimdi arkadaşlar benim inek değil. Ay koyun diyecektim ama işte karşıma inek çıktı.
Bak şurada koyunlar var.
Ay çok tatlılar. Ne yapıyorsun lan? Şeker neden yiyemiyoruz bu Minecraft'ta?
Bilmiyorum, Minecraft'ta şeker.
Bu.
Ne bu?
Ya öl artık be.
<laughs> Ne olmuyor? <laughs>
Ben bu koyunları nasıl... Bekle, inek 10 canlı. Ben 5 vuruşta öldürdüm. O zaman benim kazmam 1 vuruş.
Hayır. 2-2 böyle.
Evet.
Ve bu da çok saçma bir şey.
Ya o zaman ben bu koyunu öldürene kadar 2 somun ekmek yerim.
Bir saat olur.
Evet.
Neye yersin? Balta yap bence. Balta yap bence, balta.
Onu yapacağım.
He. Bizimki de
Uyudur kardeş.
akılsız çıktı. Tahta balta yapıyor ama 3 tane taş.
Bununla kazma yapacağım. Kazma daha önemli oyunda. Oyundaki en önemli alet benim için kazma.
Benim için çapa.
Niye ki?
Çünkü çapa deyince aklıma gelen ilk şey çapak.
Benim de aklıma ilk o geliyor. Yün. Kaç yünümüz var şu anda? 2. Evet.
2. Son zaten bundan da yün çıkmama ihtimali yok.
Yani.
Çıktıysa 3 yünümüz oldu.
Arkadaşlar şu anda ben ne yapacağım biliyor musunuz?
Ne?
Bir şey.
Doğaya karşı yani. Bu ne ya?
Doğru, ben ne yapacağım? Yemek yemem gerek. Ben şuradan taş alacağım.
Fakat çiğ yemek yiyebilirsin. Fakat az doldur.
Yiyebilirim de. Hiç doldurmaz yani öyle bir şey.
Hayır, doldur. Bir bir doldur en azından.
I'm breathing.
Niye yüksek yerden?
Ben de öyle bir şey var.
Niye direkt düz kasmadın? Kazmadın?
Bak düz katsaydım bu güzel kömürcüğümü bulamayacaktım. Şimdi taş da bulamayacağım.
<laughs> Bununla bunu kırman imkansız.
<gasps> Taş.
Şimdi nasıl çıksam?
Çıkıver çıkıver.
Ay, şimdi nasıl yukarı çıkacağım? Soru işareti.
Taşlı.
Mantıklı. Ama
Ya ben burada kalacağım çünkü gece yaratıklar çıkacağı için ben burada kalmam daha mantıklı.
aman tanrım, aman tanrım, evet.
En azından kömür de var.
Fakat akşam oluyor.
Evet, o yüzden kömür. Bir tane meşale yapalım.
Meşale değil, meşale.
Maşa.
Maşa.
Maşa. Çıkıver çıkıver.
Shift sol, shift sol.
Ne?
Shift sol.
Shift sol.
Ne yaptın? Koysana onu.
Shift sol.
Koyacaksın, koyacaksın. Shift solla şeye koy.
Ha?
Elinle koyacaksın. Shift solla da hepsini alacaksın.
Evet, oyun çöktü. Arkadaşlar. Heh. Ha şöyle.
Shift sol yaptım ve gel. Arkadaşlar ben böyle ses tonuna
Ben niye
<laughs> pardon ama meşale bir tane. Çubuk isteyen.
tıkladım.
Shift sol shift. Anne.
Beni ilgilendirmiyor kardeş.
Kardeş mi kardeş?
İkisi de değil. Evet arkadaşlar.
Evet. Video çekim süremiz en fazla 20 dakikaya çıktı. Eskiden en fazla 10 dakikaydı. Şimdi çıkardım. Çünkü niye çıkardım? Çünkü artık eskiden bilgisayarımda kastırıyordu.
Ha şuna.
Şimdi o sorun yok. Artık istediğimiz kadar video, yani istediğimiz kadar değil. Sınırımız değil mi? 20 dakika. Fakat 20 dakikadan fazla çekersek bir bilgisayar yine biraz çıldırıyor.
Çöktü.
Çıkmıyor. Çıldırıyor.
Allah rahmet eylesin.
Evet.
Tamam.
Aldı bir eylem.
Nerede kömürlü bir yere ev yapmışız?
Arkadaşlar bugün Minecraft oynarken çökerdim oyunu.
Aha.
1 milyon tane TNT'yi eğer Pillager'ların mansiyonunda patlatırsam olacağı bu.
<laughs> Çok komik. Ne lan bu?
Arkadaşlar Dino'nun saçma ses tonları ne yapayım?
Şimdi sadece Minecraft'ın sesini odak. Şimdi taş.
Minecraft'ın sesine odaklan dedi ama şimdi taş.
Bu sırada ben de yatak yapayım.
<laughs> Ya Minecraft'ın sesine odaklanın diyor. Sadece ateş sesi ve taş sesi. Bir de gelişim. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar yeni yatağımız.
Arkadaşlar bugün <laughs> arkadaşlar bugün kamera arkasında çok eğlendim. Bugün bu kamera arkasını kesmeyeceğim. Normalde hep kesmeyle video şey yaparım, atarım, gönderirim. Bugün bu kamera arkasını kesmeyeceğim.
Evet. Tamam. Ben biraz daha yemek pişireceğim.
Şimdi yemek pişirirsin ama yiyemezsin. Yersin ve pişiremezsin.
Ne?
Boş versene.
Aynen. Ayağım karıncalandı.
Benim ayağım zaten uyuşuk derinden beri.
Derinden beri.
Derinden beri.
Gittik arkada. Bekleyin bekleyin. Siz dışarıda bir iskelet var.
Ama nasıl bir iskelet? Belki
Maymun şeklinde.
örümceğin üstünde bir iskelettir.
Yok be.
Belki full zırhlı iskelettir. Belki full elmas zırhlı bir zombidir. Hem de tavuğun üstünde bir de küçük.
İskelet şeklinde. Şimdi olay zurnanın zık dediği yere geldik.
Neye?
Çıkamıyorum. Ha, çıktım. Zurnanın zık dediği yer.
Zırh dediği yer. Neresi?
Yani osurduğu.
<laughs> Arkadaşlar işte bizim tüm kamera arkamız böyle geçiyor. Normalde ben videoyu kesmek derken videoyu editemiyorum. Sadece YouTube'da kesmek için bir program veriyorlar.
Aa!
Ben de bu kamera arkası kesiyorum. Bugün kesmeyeceğim çünkü çok güldüm.
Aa, ayağıma çok kötü kramp girdi.
Mesela arkadaşlar bu da bir kamera arkası. Ben bunu da keserim ama bu sefer kesmeyeceğim.
Aa! Yani benim klasik mimi.
Kesmeyeceğim bu sefer. Bu sefer kamera arkası full.
Bakın kapımız çok güzel. Toprak.
Toprak kapı.
Aa, ben şeyi unuttum. Yukarısını kazmalıyız zaten çünkü uyandığımızda bu sefer uyandığımızda duvara saplanırız.
Yani saklanırız derken duvarda boğulup ölürüz der.
Hadi be.
Arkadaşlar şey gibi oldum. Hani bir tane filmde vardı ya, ismini hatırlamıyorum.
İsmini hatırlamıyorum.
Direkt ev gitti, ev. Direkt ev gitti. Bu arada gerçekten ismini hatırlamıyordum.
Ha şey.
Evet şey. Meşale.
Hayır o değil.
Kıvıldı. Ne?
Bizim köyün şarkısı.
Evet o. Oğlum direkt ev gitti.
Bizim köy lütfen.
Ev.
Bizim köyün şarkısına telif yemeyelim. Lütfen. Telif.
Şarkıcı. No.
Evet, evimiz gep geniş. En iyi şekilde modern ve kömürden oluşmak. Bol bol para kazanın.
Modern derken her duvarı toprak kaplama veya topraktan. <laughs> Bilmiyorum.
Duvarda hem toprak hem toprak kırıntısı dökülmemesi için toprak kaplama.
Bilmiyorum.
İşte oteliniz. Dünyanın en büyük odası.
Arkadaşlar gerçekten dünyanın en güzel oteli.
Kömürden oluşma.
Kömürden oluşma.
Zenginsiniz. Aa, çok kötü karıncalandı ya.
Pam pam pam. Pam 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 pam.
Yiyor.
Evet.
Masa. Masa Bey.
Evet arkadaşlar. Squid Game, Squid Game. Bu arada arkadaşlar bir gün Minecraft'ta sizlerle birlikte Squid Game videosu da gelecek. Squid Game haritasını ben yapacağım.
Hayır, öyle bir şey yok.
Evet, ben yapacağım. Ben.
Arkadaşlarımla yaparsın, ben sonra olmayabilirim.
Arkadaşlarımla yapacağım. Attention, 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 attention da.
Education, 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 education ne?
Attention Minecraft Education Edition veya Minecraft Bedrock veya Minecraft Bedrock RTX, yani RTX
Ay çok kötü karıncalandı. Evet arkadaşlar.
veya Minecraft. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Eğer daha fazla böyle videolarda istiyorsanız aşağıda video benim kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şimdilik bizden bu kadar. Bay bay.
Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Dur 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 dur, dur, kapatma. Aa, karıncalandı. Aa!
Arkadaşlar bence hadi. Şimdilik bizden bu kadar.
İkinci bölümü bekliyoruz. Eğer 20 like gelirse.
Hadi hadi. Bu kadar.
Haydi bay bay.